21 Temmuz Cumartesi, Kanal D Haber'den iyi akşamlar. Türkiye-Suriye sınırında tansiyon gittikçe yükseldi. Suriyeli muhalifler bir hafta içinde Esad'a karşı ikinci büyük zaferini kazandı. Özgür Suriye ordusu Türkiye sınırındaki Babel Hava ve Cerablus sınır kapılarının kontrolünü ele geçirdi. Türk tırları ise o çatışmaların arasında kaldı. Tırlar yakıldı, yağmalandı. İşte Kanal D Haber kamerasına yansıyan o görüntüler.
Her yeri Özgür Suriye'nin bayrağıyla donatmış durumdalar kapıda.
Sınır kapıları bir bir muhaliflerin eline geçiyor, Esad sınırlarını koruyamıyor.
Suriye ordusu ne tarafta? Ne kadar uzakta? Suriye ordusu ne kadar uzakta? Yarım saat uzakta. Bu Cerablus da sizde mi? Aldınız mı buraları? Yani sınır bölgesi kuzey tarafı Suriye'nin büyük ölçüde muhaliflerin elinde diyebiliriz.
Cilvegözü sınırındaki Babel Hava ise önceki gün muhaliflerin eline geçti. Türk tırları çatışmanın ortasında kaldı. İddiaya göre Özgür Suriye ordusu o sınır kapısında 12 Türk tırını yağmaladı. Babel Hava'yı ele geçiren muhaliflerin komutanı ise tırları Esad güçlerinin yaktığını söyledi.
Bakın burası artık Suriye toprağı ama tırlarımız burada mahsur kalmış durumda. Hatta bir kısmı da yanmış ve içi de yağmalanmış görünüyor.
Bütün arabalar yamalanır.
Öyle mi?
Evet.
Can kaybı yok mu?
Yok, kaybı yok Allah'a şükür.
İnşallah yok. Çok geçmiş olsun.
Sadece arabalarda bir hasar var. Başka yöntem yok.
Canlarını kurtaran şoförlerin bir kısmı kendi imkanlarıyla Türkiye'ye döndü. Bazıları ise hala orada. Zarar gören araçların Türkiye'ye getirilmesine çalışılıyor.
20-30 tane var daha içeride. Yanmayan tırlar da var.
Peki hiç silah sesi geliyor mu? Duydunuz mu hiç silah sesi?
Silah sesi aralarında çatışma var evet ama bizde ilgisi yok.
Yani devam ediyor mu çatışmalar?
Bugün zorlandık evet ama bir daha gireceğimizi sanmıyoruz oraya.
Sadece tırlar değil, sınır kapısındaki mağaza ve gümrük de yağmalandı. Güvenlik nedeniyle Türkiye'den Suriye'ye geçişler kapatıldı.
Çok uzun süredir yiyecek ve içecek sıkıntısı vardı bölgede. Muhalifler ele geçirdikleri zaman hemen Free Shop'a gittiler ve şu anda Free Shop'taki malzemelerin de çıkartıldığını görüyoruz. Çünkü bölgede çok yoğun bir gıda ve su ihtiyacı var. Ve arabalara yüklenerek işte şu kamyonlara yüklenerek ilerideki köylere taşınıyor.
Kanal D Haber bugün de muhaliflerin ele geçirdiği bir başka bölgeye, Gaziantep sınırındaki Ebu Kemal'e gitti.
Karkamış sınır kapısındayız. Hemen karşımızda da Ebu Kemal sınır kapısı var. Yan yana diyebilirim. Türk bayrağının hemen yanında Özgür Suriye ordusunun bayrağı dalgalanıyor.
Özgür Suriye ordusu ve Türk askeri ilk kez bu kadar yakın görüntülendi.
Hadi abi.
Arka tarafa.
Sınırlarımız da tabii çok sıkı korunuyor. İşte asker daha ileri gitmemize izin vermedi. Biz de gitmedik ama çok rahat bir şekilde onları buradan görebiliyoruz. Hemen karşılarında da askerler var. Kimsenin girmesine izin vermiyorlar.
Muhalif askerler tel örgülerin ardında konuştu.
Cerablus'ta Suriye askeri kaldı mı? Cerablus'ta Suriye askeri.
Abi.
Esad askerleri.
Abi.
Yok yok, kalmadı.